Günaydın arkadaşlar. Bugün mesaimize Finike'de başladık. Finike'de Gökhan Apaydın arkadaşımızın avokado bahçesinde. Arkadaşlar bu bahçeye geçen sene tam da bu zamanlarda biz danışmanlık yapmaya başladık. Buradan daha önceki çektiğimiz videolar Kalaycı Tarım YouTube sayfamızda var. Oradan da görme şansınız, kıyaslama şansınız olabilir. Ben kontrol edin, izleyin diye size öneririm arkadaşlar. Bu bahçemizde şöyle bu şekilde iştahlı, sağlam yaprak yoktu arkadaşlar. Ve biz üreticimize aynen şöyle demiştik. Biz uygulamaya geçtikten sonra böyle pembe, mor daha doğrusu yapraklar gelecek. Kuru yaprak kalmayacak. Çok rahat bir şekilde baktığınız zaman bu iştahı göreceksiniz demiştik arkadaşlar. İşte bahçemizin tamamındaki görüntü aynı. Diplerinden gelen filizler dahil olmak üzere ki bunların alınması gerekiyor arkadaşlar. Tazeyken bu şekilde temizlemekte hiçbir sakınca yok. Yara yapmaz. Ve yukarıdan o geçen geldiğimiz zaman daha yukarı gitmesin diye uçlarını kesmiştik. Şekil budaması yapmıştık. O budamanın sonuçları da ortada arkadaşlar. Çok güzel bir taçlandırma yapmış oluyoruz. Daha ilerleyen dönemde bunlar da kesilecek. Şu da kesilecek. Yukarısı devam edecek. Biz istediğimiz sonucu, ben daha doğrusu bir mühendis olarak istediğim sonucu şu an bitkilerimizde net bir şekilde almış durumdayım. Bunu sizler de çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Evet. Yaklaşık 3 yaşına doğru giden bitkilerimiz, 3 yaşını doldurmuş olan bitkilerimiz var bunun içerisinde arkadaşlar.
Geçen sene biz bu bahçeye girdiğimiz zaman avokado bahçesi olduğuna bayağı bir şahit istiyordu. Gelişmeleri görüyorsunuz. Serhan, neydi abi geçen sene? Bir de sen anlat. Ben kendi başıma anlatıyorum. Gökhan Bey, sizi de alalım. Abi ne tür bir gelişme gördünüz bu bahçede? Sen Almanya'da yaşayan birisisin. Geçen geldiğinde nasıldı, şu an nasıl?
Evet, geçen geldiğimde ağaçlarda bayağı bir sararma vardı. Yapraklar bayağı dökmüştü. Özellikle dondan sonra. Ama işte Mayıs ayında geçen sefer de bir böyle bir patlama ilerleme oldu ama daha sonra tekrar işte kış dönemi çok etkilendi ağaçlar. Bu
Geçen sene için.
Geçen sene için. Tabii sizinle beraber uygulamış olduğumuz gübreler bayağı etki etti. Şimdi yapraklara baktığınız zaman görüyorsunuz zaten. Kıpkırmızı gelişiyor. Yani
Yani geçen seneye göre gelişme
çok, çok daha ileride.
sizi memnun etti mi?
İstediğimiz rengi görüyoruz şu anda.
Evet, o sarartı, o yapraklardaki buruşukluk, cansızlık yok. Daha bir canlı yapraklar, daha bir böyle hareketli duruyor ağaç yani.
Yani bahçenin içine girdiğiniz zaman abi keyfiniz çatıyor mu? Bizde öyle derler.
Evet, tabii, Evet.
<laughs> Keyfiniz çatıyor mu? Çatıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, biz daha fazla konuşmamıza gerek yok. Üreticimiz zaten söylüyor. Bitkiler söylüyor. Bizim söylememize gerek yok. Bunlar problemli bitkilerde olmaz arkadaşlar. Problemli bitkilerde bu alttan böyle iştahlı yeni filizler gelmez. Bunlar iyiye işarettir ama biz bunları tabii ki temizleyeceğiz. Çok fazla odunlaşmadan temizlemesi çok daha kolay olur. Şu gördüğünüz küçük fidanları yenileyelim mi, yeniden ekelim mi diye kendi aramızda konuştuğumuz dönemde bir yıl daha bunlara bir yaşama şansı verelim. Kendisini kurtarıp kurtaramayacağını görelim dedik arkadaşlar. En kötüsüne gidelim. En kötüsü demeyeyim de en problemi olan. Evet, bu bile gelen filizde iştahı görebiliyoruz. Bahçenin problemli olan kısımları buralar ama gelen filizler, gelen gelişmeleri görüyorsunuz net bir şekilde. Devam edeceğiz arkadaşlar. Tabii ki üreticimizi biz bilgilendirmeye devam edeceğiz.
Hayati abi, bunu da keselim mi?
Bunu kesmeyelim. Daha bu zaten şekil budaması yapılmış. Az daha büyüsün.
Anladım.
Şunları keseceksin bak. Şu alttakileri keseceksin.
Aha, anladım.
Bir de bak şu karşıdaki var ya.
Evet.
Bunu uzatmayacağız. Onun da kafasına şunun gibi bak karşıda bir tane var ya.
Hı hı.
Şu karşıdaki onlar tam ideal.
Evet, evet, evet.
Bizim istediğimiz onlar.
Evet arkadaşlar, Finike'den herkese selamlar. Burayı daha fazla uzatmak istemiyorum. <laughs> Serhan sen de bir <laughs> bay bay dedik.